Tüp bebekte sperm seçme yöntemleri başarının anahtarlarından bir tanesidir. Tüp bebek uygulanırken ana hatlarıyla iki ham madde vardır önümüzde. Bir yumurta, iki sperm. Yumurtanın kalitesi ve olgunluğunun önemi kadar doğru, iyi kalitede, iyi hareketli, güzel morfolojide bir spermin seçilerek yumurtanın bununla birleştirmesi şüphesiz ki iyi embriyo oluşumunu arttıracaktır. Ne kadar iyi kalitede embriyo elde edebilirsek gebelikteki başarı şansımız da bu derece yüksek olacaktır. Dolayısıyla yumurtalarla, uygun ve olgun yumurtalarla birleştirmeyi tahayyül ettiğimiz spermleri iyi seçmeliyiz, doğru seçmeliyiz. Bu sperm seçimini yaparken teknolojinin bize sunduğu bütün imkanlardan yararlanmalıyız başarıyı arttırabilmek için. Elimizde bunun için birçok imkan var. Son yıllarda IMSI dediğimiz spermleri yaklaşık 8400 misli büyüten ve bunların içindeki organlarını ayrı ayrı görebilmemizi, değerlendirmeyi sağlayan bir büyütme sistemi. İşte seçmeyi planladığımız hareketli spermleri bu sistemin içinden geçirerek, bunların çok büyütülmüş şekilde görüntülerini inceleyerek en düzgün görünen, en iyi morfolojideki spermleri seçebilmek mümkündür. Bundan başka çeşitli mikro akışkan çip yöntemleriyle spermleri filtreleyerek, bazı filtrelerden geçirerek yine uygun koşullarda uygun olan spermlerin ayrıştırılabilmesi ve mikroenjeksiyon için yumurta ile birleştirebilmek için bunların kullanılması uygun bir tekniktir. Yine pixie dish dediğimiz bazı sağlıklı spermlerin bazı maddelere olan ilgisinden faydalanarak spermleri seçme tekniklerinde bu imkanları da kullanabilmek mümkündür. Birçok defa bu imkanlardan birden fazlasını devreye sokarak en doğrularını seçmek, en iyilerini seçmek başarı şansımızın arttırmasına neden olacaktır.